Bir şey mi lazım oldu Dilşah Hanım?
Ne lazım olacak Reyyan? Senin daha kendine hayrın yok. Boşuna ümitlenme diye geldim. <laughs> Hani böyle küçük bir ihtimale kanıp da hayallere falan dalma diye. Gene de sen torunumdan sonra burada olmayacakmışsın gibi hazırlık yap, he?
Hastasın sen.
Yo, ben gayet iyiyim. Hasta olan sensin Reyyan. Allah'ıma şükürler olsun, çok iyiyim. Torunum doğduktan sonra daha da iyi olacağım. Umut, ben, Azra, Miran hepimiz çok mutlu bir aile olacağız. Çık dışarı. Bırak. Bırak, bırak kolum dedim sen. Sen ne akla benim kolumu tutup böyle çekiştirebilirsin ha?
Bir daha bu odaya girmeyeceksin.
Sen İstanbul'dayken ben bu odayı Azra için hazırlayacağım. Miran da kucağında torununla döndüğünde onları bu odada Azra bekleyecek.
Ya kes sesini artık. Senin yerine ben utanıyorum, sen utanmıyorsun.
Öleceksin Reyyan, öleceksin daha önce de dediğim gibi. İşte o gün benim bayramım olacak. Torunum da Azra'ya anne diyecek.
Anne. Anne sen neler diyorsun öyle? He?
Miran, ben... O kışkırttı beni. Beni kolumdan tuttu, dışarı attı beni. Hatta beni evden atmak istiyormuş. Ben hiçbir şey yapmadım oğlum. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben seni çok ihmal ettim değil mi anne? Affet. Sen giderek kötülüyorsun. Artık daha fazla beklemeyeceğiz. Senin bir an önce tedavi olman lazım.
Tedavi mi? Ne tedavisi? Ben iyiyim oğlum.
Değilsin anne. Değilsin. Aslında konuştuğum doktor aramıştı beni ama işte bunca koşturma arasında. Unuttum ben. Kusura bakma. Tamam.
Doktor mu? Ne doktoru? Sen ne diyorsun Miran?
Annem, biz İstanbul'dayken sen de burada bir klinikte yatacaksın.
Beni kapatacak mısınız?
Kapatmak değil anne. Tedavi bu. İyileşmen için.
Hayır, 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 hayır. Biliyordum, biliyordum. Beni kapatacaksınız ha? Hep o. Sen istedin değil mi? Sen istedin bütün bunları değil mi ondan? Tabii. Sen aynı Azize gibisin. Aynı onun gibisin. Kötüsün çünkü Reyyan, anladın mı? Kötüsün.
Dur, dur, dur. Dur hadi sakin ol.
Reyyan bir şey istemedi. Bu senin iyiliğin için. Tamam, tedavi olman lazım.
Miran. Miran yavrum. Kapatmayın beni ne olur. Ne olur beni kapatmayın. Ben iyiyim. İyiyim ben, gerçekten iyiyim ben. Bak ben ne isterseniz yapacağım. Gerçekten bundan sonra asla asla sözünden çıkmayacağım. Reyyan'a çok iyi davranacağım. Gerçekten, ama yeter ki beni kapatmayın oğlum. Ne olur kapatmayın beni. Ben bir 25 sene daha dayanamam. Dayanamam ben bir 25 sene daha dayanamam oğlum, ne olur. Ne olur oğlum.
Anne. Tedavi olmak zorundasın. En fazla kendine eziyet ediyorsun. Ben şimdi Azra'ya söyleyeceğim. Sana hazırlıkların için yardım etsin, tamam mı?
Hayır. Hayır. Kapatmayacaksınız beni. Kapatamayacaksınız beni. Hayır. Hayır asla. Yılan. Yılanlar. Tabii. Seni de Azize yetiştirdi. Biliyorum. Sen de onun gibi kötüsün. Ama beni kapatamayacaksınız. Beni asla kapatamayacaksınız. İzin vermeyeceğim buna. Kapatamayacaksınız beni. Kapatamayacaksınız beni. Kapatamayacaksınız beni. Hayır.
Miran, Miran git kendine bir şey yapacak.
Anne!
Ya yok, benim içime sınmıyor Zehra. Sen bana da birkaç bir şey koy, ben de geleceğim İstanbul'a.
Olur mu hiç öyle şey Hazar Bey? Çocuklara kim bakacak?
Ya bakarlar, bakarlar.
Hazar Bey, ana olarak benim gitmem en doğrusu olur. Ne olur bana kızma, gönül koyma, olur mu? Ben gideyim.
Gitmem. Gitmem. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Dişi hanımısın.
Ya ben gidip bir dolanayım, ne oluyor acaba gene ya?
Dilşah Hanım, verin silahı.
Yaklaşma. Yaklaşma, yoksa gençliğine yazık olur, yaklaşma. Beni kapatamayacaksın Miran. Kapatamayacaksın, anladın mı? Ölürüm daha iyi. Beni bir daha o deliklere kapatamayacaksın, anladın mı bunu?
Sakin. Anne! Anne sakın. Annem. Hadi indir o silahı.
Onun yüzünden. Her şey onun yüzünden. Azize babaannen gibi. Sen de beni deliye tıkmak istiyorsun. Mutlu musun ha? Mutlu musun Reyyan, söyle.
Dilşah.
Baba.
Dilşah sen ne yapıyorsun böyle?
Hazar. Hazar yardım et bana, ne olur yardım et bana. Ben deliymişim, beni bir hastaneye kapatmak istiyor oğlumuz, ne olur yardım et bana.
Hep bu kız yüzünden. Hep bu kız yüzünden. Reyyan yüzünden. Hazar yardım et bana ne olur. Ne olur yardım et bana.
Ya Dilşah.
Yaklaşma, yaklaşma Hazar, sakın yaklaşma. Ne istediniz benden ha? Ne istediniz benden? Yetmedi mi benim çektiklerim?
Ben sana bir şey yapmadım Dilşah Ana. Sen bu kötülüğü kendine yapıyorsun. Halbuki kabul etsen tedaviyi. He?
Kes sesini! Kes sesini! Senin o tedavi dediğin hastaneye kapatmak.
Yaşadıklarının sebebi ben değilim. Bu hikayede bir kurban sensen, diğeri de benim Dilşah anne. Bak anne diyorum sana. Sen benim ölmemi istediğin halde anne diyorum. Niye biliyor musun? Babamın ardından gözyaşı döktüğü, annemin hatırasına hürmet ettiği, anneannemin biricik kızı Miran'ımın annesisin sen. Ne yaparsan yap, yerin kalbimin bir köşesinde kalacak. Çünkü ben seni duydum. Duydum ben seni. Hatırlıyor musun Ayla öğretmenle doldurduğun kaseti? Dinledim ben, gözyaşı döktüm senin için. Ben nasıl kötülüğünü isterim?
O yüzden mi gidip Azize'ye babaanne diye sarıldın Reyyan? O yüzden mi beni yıllarca kapatan, evladımı elimden alan o Azize şeytanına kucak açtın ha? Söyle, o yüzden mi?
Azize'nin günahları büyük ama bedel ödetmek bana düşmez. Ben onu affettim, Allah da affetsin. Hem bak, yaptıklarının bedelini bu dünyada ödedi bile. Canına kastettiği adam kendi evladı çıktı. Onun yaptıklarının izahı yok ya. Senin de yaptıklarının izahı yok Dilşah anne. İstersen çek tetiği, çek. Ama hiçbir şeyin değişmeyeceğini bilerek yap.
Elimden her şeyi aldılar benim. Her şeyimi aldılar. Sağlığımı, hayatımı, evladımı, sevdiğimi aldılar benim elimden. Ne istiyorsunuz benden daha? Benden daha ne istiyorsunuz? Yetmedi mi? Yetmedi mi çektiklerim benim, yetmedi mi?
Ben sana bir şey yapmadım.
Yetmedi mi? Suçum neydi benim?
Bak senin bir suçun yok. Ama benim de yok.
Annem. Annem. Annem hadi indir o silahı.
Yaklaş. Gelme, gelme sakın yaklaşma. Sakın yaklaşma. Yaklaşma sakın.
Anne.
Yaklaş.
Dilşah. Senin o silah tuttuğun benim evladımdır.
Eğer Reyyan öldürürsen beni de öldürürsün. Hadi. Hadi indir şu silahı.
Yaklaşmayın.
Miran.
Yaklaşmayın. Miran ne olur yaklaşma. Yaklaşma oğlum.
Annem hadi.
Yaklaşma. Ne olur yaklaşma.
Senin iyiliğin için. Senin için.
Hazar yardım et bana ne olur. Beni hastaneye kapatacaklar, anlamıyor musun? Beni hastaneye kapatacaklar diyorum, anlamıyor musun beni? Ne olur yardım et bana.
Seni hiçbir yere kapatmalarına ben izin vermem. Vermem. Sen sakın korkma. Ama tedavi olman lazım Dilşah. Sağlığına kavuşman lazım. Gülmek senin de hakkın. Bak tedavi olursan güleceksin oğlunla, gelininle, torununla. Yapma kurban olayım. Önce tedavi olacaksın.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.